Merhaba arkadaşlar, Nimet Arıcı ben, Herbalife Aktif Yaşam Koçuyum. Bugün böyle bakın ne kadar güzel çiçekler var, sardunyalar var. Hoş geldiniz. Ee, bugün size ne anlatayım biliyor musunuz? Aloe serimizi ve Skin serimizi anlatayım. Bu aloe serimiz e, şampuanımız var, sa-, e, vücut şampuanımız, saç kremimiz, jelimiz, losyonumuz, vücut los, el ve vücut losyonumuz ve sabunumuz ve muhteşem ürünler. Ben e, iki yıldır bunları kullanıyorum. iki yıl önce Herbalife'a başladım. Full part time yapıyordum, full time'a geçtim. Çocuk bakıyordum, çocukları bakmayı bıraktım. Artık full time Herbalife yapıyorum. Dünya takımıyım bu arada. E, ve bu aloe serisini de iki senedir kullanıyorum. Arkadaşlar benim saçım hiç uzamıyordu. Şuralardaydı ve hiç uzamıyordu. Şampuanını kullandım. E, besinlerine, takviye gıdalarına, şekline beslendim. Çaylarını içtim, aloe sularını içtim. Şampuanlarını kullandım. Saçlarım artık ke-, kesiyorum uzuyor, kesiyorum uzuyor ve çok dökülüyordu. Dökülmesi de azaldı. Çünkü vitaminlerini falan tabii ki demek ki eksikmiş. Bunları kullanınca yerine geldi. Sağlıklı beslendiğim için de bunların hepsi düzeldi. E, mis gibi kokusu var arkadaşlar. O kadar güzel kokuyor ki. Bu el ve vücut losyonu ama ben böyle çok güzel yüzüme de sürüyorum. Bir ferahlık, bir ferahlık sormayın gitsin. Harika. Çok güzel. Elim yumuşacık yapıyor. Topuklarınızda çatlaklar mı var? Ponzo taşıyla güzelce ovduktan sonra losyonunu, jelini kullanın. Her gün o yıkadıktan sonra ayaklarınızı bunlarla sürün. İnanın ki çatlak falan kalmıyor arkadaşlar. O kadar muhteşem ki. Ben hep sabununa kadar her şeyini kullanıyorum. Şu kadar bir sabunu var arkadaşlar. Bir ay gidiyor. O kadar tok ve içi dolu bir sabun ki bir ay gidiyor. Diğer aldığınız sabunlar üç beş günde biterken o, o sabun bir ay bana gidiyor arkadaşlar. E, jelini bir yerim ağrıdığı zaman da sürebiliyorum. Topuk çatlaklarıma sürebiliyorum. E, ferahlatmak için sürebiliyorum. Cilt bakımından sonra sürüyorum. Ya, e, aloe zaten, aloe demek zaten şifa demektir arkadaşlar. Ve böyle skin serimiz var. Bu skin serisinde, e, bütün cilt ürünleri var. E, maskemiz var, peelingimiz var. E, bu elimdeki S P A ko-, koruması, koruma faktörlü. Dışarıya çıkmadan önce böyle her tarafınıza sürün. Temizleyip peelinginizi yaptıktan sonra kremlerinizi sürün. Böyle sürün. Harika bir ürün ya. Harika yani, koruyucusu var, gece kremi var, gündüz kremi var. Ee, Şeyleri var, parlatıcıları var, göz çevresileri var. Yani yok yok hepsi var arkadaşlar. Bundan da çok memnunum. İki senedir de arkadaşlar bunu da aynı zamanda kullanıyorum ve ürünlerin hepsini kullanıyorum. Ve hepinize de gerçekten tavsiye ederim. Ee, yani kullanmadığımız hiçbir ürünü tavsiye etmiyoruz arkadaşlar. Bunun amacı nedir? Herbalife'ın amacı kullan, ürünleri kullan, rozetini tak ve konuş. İnsanlarla konuş. Bu kadar basit arkadaşlar ama e, bu kadar basit olmasına rağmen şunları bize üç yüzden fazla bilim adamı e, çıkarıyor. Laboratuvarlarda inceleniyor, incelenip sık dokunup bizlere kadar geliyor arkadaşlar. E, Sağlık Bakanlığı'nı ilgilendiren ürünlerimiz Sağlık Bakanlığı'nca onaylı, Tarım Bakanlığı'nı ilgilendiren e, ürünlerimiz de Tarım Bakanlığı'nca onaylıdır arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Şunu çocuğunuza bile kullanabilirsiniz. Bunu çocuğunuza bile kullanabilirsiniz. Kadın erkek fark etmiyor. Hiçbir değişiklik yok. Hepsini kullanabiliyorsunuz. Gönül rahatlığınca kullanın ve bana ulaşın. Ee, bitirmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve sağlıklı ürünler bahsettiğim için bütün arkadaşlarınıza paylaşmanızı diliyorum. Ee, hoşça kalın. Herbalife e, sitemin adı w w w nokta nimet arici aktif yaşam koçu nokta com adresinden bana ulaşabilirsiniz. Orada bütün sitelerim mevcuttur. Gönül rahatlığıyla alışveriş yapabilirsiniz. Türkiye'nin her yerine kargo mevcuttur arkadaşlar. Bekliyorum. Herbalife'la kalın. Nimetle fit kalın. Nimetle fit kalın. Herbalife'la kalın. Hoşça kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sevgiler.